yedi yıla kadar çıkmaktadır. Aynı zamanda o elde ettikleri menfaatin iki kat kadar da adli para cezasıyla cezalandırılıyor. Şimdi bu tür suçlarda genellikle yöntemler hep aynı. Yani e, genellikle şimdi psikologlar şöyle bir araştırma yapmış e, Türkiye'de.
Nasıl?
İnsanların en çok e, karşı, e, dolandırıcılıkta karşılaştığı suç olarak hangisine daha çok endişe eder noktasında genellikle hepsinin ortak noktası şey olmuş. E, teröre karşı suçlar. Şimdi dolandırıcılar Türkiye'de belirli başlıklı e, belirli başlıklarda e, suç işleme yöntemlerini kullanıyor. Bunlardan bazıları şu şekildedir. İşte hakim, hakimim, savcıyım diyerek işte e, terör örgütü tarafından hesabınız ele geçirilmiş deniliyor. E, operasyon yapılacak. Sizin e, hapis cezası almamanız için işte parayı e, şu adrese getirip e, teslim etmeniz ya da şu hesaba aktarmanızla e, siz bu suçtan kurtulursunuz diyorlar. Ve e, genelde hep bu yöntem e, izleniyor. Daha sonrasında da işte bu para soruşturma bittikten sonra, operasyon tamamlandıktan sonra e, örtülü ödenekle Merkez Bankası'ndan size ödenecektir deniyor. Karşılaştığımız adli vakaların birçoğunda olay bu şekilde oluyor. Ama buradan e, vatandaşlara şu noktayı vurgulamak istiyorum. Yani adliyelerde yapılan işlemlerle ilgili soruşturmalarda hakimler, savcılar tarafından hiçbir şekilde Türkiye'de para veya zimmet eşyası kabul edilmez. Emniyet birimleri verilen hizmetlerle ilgili Türkiye Cumhuriyeti'nde hiçbir vatandaştan ücret talep etmez. Ve en çok karşılaştığımız nokta şu. İşte operasyon yapılacak, siz de bu operasyonun bir parçasısınız. Ee, ceza yememek için şunu şunu yapın diyorlar. Orada da kolluk hizmetleri, bakın altını çizerek şunu söylüyorum. Halkımızın can güvenliğini esas aldığından dolayı hiçbir operasyona, hiçbir operasyona vatandaşları dahil etmez. Şimdi bu olaylar sadece Türkiye'de mi yaşanıyor? Hayır, Avrupa'da, dünyanın dört bir yanında karşılaşıyor. Mesela e, iki bin on dört Şubat ayında e, İspanya ve İngiltere'de e, sekiz yüz elli kişinin de bu yöntemlerle dolandırıldığı bir operasyon yapıldı. RICO operasyonu. E, burada genellikle insanlara işte kendi finansal yönlendirmeleriyle işte mal varlığınızı yüzde on ve yüzde yirmi arttıracağız şeklinde sekiz yüz elli kişiyi mağdur etmişler.
Evet. Evet, orada da var yani.
İngiltere'de bir yılda mağdur edilen, yani insanlardan top, dolandırılan rakam toplamı iki yüz elli milyon sterlindir. Yani iki yüz elli.
Yani her yerde oluyor da tabii şimdi bizde, yani benim gözlemim en azından şu. Şimdi yine Türkiye kendi güvenliğini konuştuğu da bir ortamda.
E, biraz daha hassas da bir durum var. Yani çok rahat kullanılabilecek bir ortam da var şu anda. E, açıp askerim, polisim diyor, hakimim yok, işte ifadeye gel bilmem ne diyor. Yani şu ortam daha da müsait, insanların daha da dikkatli olması gereken bir durum aslında. Devam edeceğiz hukuki boyutuna ama ben e, Mustafa Bey'e dönmek istiyorum, Mustafa Sansar Bey'e. E, işin bir de teknoloji boyutu var. Yani şu anda e, bir de bizim memleket sever. Böyle hani taksitle de olsa alalım akıllı telefonumuz olsun diye, tamam da. Evet. Yani onunla ilgili Allah aşkına güvenliğini ne kadar sağlıyoruz biz? Yani bir yerlere şifreler giriliyor. Online işte size e-mail geliyor, açıyorsunuz, yok bilgileriniz gidiyor vesaire. Herkesin elinde neredeyse bu telefonlardan var. Bu işin teknolojik boyutu nedir? Teknolojik açıdan nasıl bir bilinç oturması gerekiyor ki bunları yaşamıyorsun? Yazık ki de insanlar helal paralarını kaptırıp duruyorlar işte.
Evet. Ya öncelikle şunu e, değinmek lazım. Farkındalığı bilmek lazım. Teknolojinin en üst seviyesinde e, aletler, edevatlar kullanabilirsiniz ama siz bunun farkında değilseniz e, mutlaka dolandırılırsınız, mutlaka zarar görürsünüz. Bilmediğiniz şeyi yönetemezsiniz, yönetemediğiniz şeyden de zarar görürsünüz. Buna baktığınız zaman dijital dünyanın e, size getirdiği birçok e, güzellikler var ama birçok da sıkıntıları var. Bunun için öncelikle alışveriş yapacağınız siteler, online alışveriş yapmak istiyorsanız bildiğiniz ve güvendiğiniz sitelerden almalısınız. Hı. Bir de şunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Yani ucuz diye e, bir e, web sayfasında satılan bir ürünü alırken bir şüpheli yaklaşabilirsiniz. bir buçuk milyara satılan bir telefonu üç yüz liraya satıyorlarsa bu gerçek bir telefon değildir. Hmm. Ya da sahtedir ya da çalıntıdır veya başka bir suçla alakalı bir e, ikinci el olabilir. Yani suçta kullanılmış, daha sonra da ikinci el olarak da satılıyor olabilir. Hmm. Bunun neticesinde de yaşayacağınız sorunlarda ne yazık ki polisle, savcılıkla yıllarca uzanacak bir suç soruşturmasının, bir kovuşturmanın içinde kendinizi bulabilirsiniz. Hmm. Bunun için öncelikli olarak bilinçli olmak lazım.